Uyandırsınlar.
Yalnız bu doktorlar yeni önerdikleri tedavide uyanma ihtimali var ama ölüm riski daha yüksek diyorlar.
Mucizelere inanır mısın Osman?
İnanmak isterim.
Güzel cevap. Ben onun uyanma ihtimalini oynuyorum. Bir an evvel operasyonu yapsınlar. Yaşarsa yaşar. Yaşamazsa, ölürse kendi de bir şey kaybetmez. Seni ateşe atmadım hemşire. Yerine torunumu verdim, kıymetini bil.
Ben burada daha fazla kalamam.
Kardeşini iyileştiriyorum.
Bana yalan söyleme.
Seni arayacaklar. Doktorun adını, telefonunu verecekler. İstersen sen ara konuş. Ne yapıldığını sana anlatır. Doktor umut var diyor, korkma.
Doğru mu? Gerçekten mi?
Sen bana güzel haberler ver. Ben sana güzel haberler vereyim. Sen şimdi dua et kardeşin için. Ha bir de gözünü kulağını açık tut hemşire.
Takım nasıl? Allah'ım yardım et, ne olur gözünü açsın. Ne olur gözünü açsın. İyi misin?
Korkuyorum. Senin gibi. Gel. Niye şaşırdın? Bu evde senden başka dertleşebileceğim biri var mı? Niye sürekli telefona bakıyorsun?
Kardeşim operasyonda. Baban yaptırıyor. Umut varmış, öyle diyorlar.
Sevindim. Neden Balkan'ın uyanmasına müsaade ettin? Şimdiye kadar kimse fark etmeden çoktan öldürebilirdin onu.
Yapamazdım.
Uyurken masum mu görünüyordu? Sana yaptıklarını unuttun mu?
Baban ne istiyorsa onu yapacağım. Balkan iyileşecek.
Öldürmeye çalışıyordu. Şimdi yaşasın mı istiyor?
Asıl korkması gerekenin Kartal olduğunu anladı çünkü. Bir şeylere dur diyebilecek biri. Diğerleri gibi değil.
Sakın Kartal'a aşık olma.
Ne?
Hı hı. Bunca işin içinde değil. Sakın.
Saçmalıyorsun şu an. Onlar benim düşmanım.
Düşmanın. İnsan düşmanından bahsederken gözleri böyle bakmaz. Sen Balkan hakkında konuşurken beni çok gördün.
Saçmalıyorsun şu an.
Tamam. Sen de Kartal'a bakarken içinden kendine böyle söyle. Saçmalıyorsun şu an Azize. Yapma.
Kekimiz daha pişmedi. Çay ister miydiniz?
Tabii ki, lütfen. Hı. Oh, harika olmuş çay. Kekimiz neli peki? Siz mi yaptınız?
Neyle olsa? Babamın en sevdiği kek neyle?
Sen ne meyveli seviyorsan ondu.
Tamam. Ben de ondan yaptım işte. İyileşince vereceğim ona da.
Selin'cim sen kimden duydun? Yani baban aslında işi...
Kirazlı olsun. Ben duydum her şeyi. Babam uzaklara gitmemiş. Hastaymış. Ben üzülmeyeyim diye mi söylemediniz?
Hı hı.
Ama iyi olacakmış. Aynur yenge çok adak adamış. Ben de dua ettim gece.
Aferin benim güzel kızım.
Babam hemen iyileşir mi? Kalkması lazım çünkü.
<laughs> Niye? Ne oldu ki?
Ama küsmeyeceksin. Hani baharda baba kız pikniği oluyor ya. Bu yıl ona gelmesen olur mu?
Tamam.
Hep bana babam mı diyorlar, amcam diyorum. Babamı soruyorlar. En son Ceren yalan dedi. Senin baban yok dedi. Görsün babamı da sussun.
O zaman sana söz veriyorum susacak. Çünkü ben ne yapıp edip babanla seni o pikniğe göndereceğim, tamam mı?
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Yaşasın. Sen sözünü tutarsın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.